Hayırlı günler. Değerli izleyenler, bugünkü yayınımızın başlığı trend kazanç demek. Anlatacaklarım yatırım tavsiyesi değildir. Aslında ben beni takip edenlere biraz e, hani kırgın olduğum için yüz izlenmeyi doldurmadan yayın açmayı düşünmüyordum. E, fakat bir e, hani kazanç kapısı görünce e, bunu henüz daha çok geç olmadan e, paylaşayım dedim. Şimdi değerli izleyenler, <clears throat> abone olmak ücretsiz. Beğenmek de ücretsiz. Yorum yazmak da ücretsiz. E, dolayısıyla hani ben e, beni takip edenler fazla ilgi göstermeyince e, işin doğrusu ben de yayınlara fazla özen göstermiyorum. Çünkü özen gösterdiğim yayınlarında hani karşılığını almayınca insanın ister istemez hevesi kırılıyor. Şimdi yapay zekanın artık trend olduğu belli oldu. Dolayısıyla yapay zeka kriptolarına girip dışarıda kalmamak gerekiyor. Ha, şunu şöyle diyebiliriz. Ya bunlar çok yükseldi. Hani ben bekleyeyim. İşte düşünce girerim. Bu riskli bir düşünce. Çünkü düşmeyebilir. Yani sizin beklediğiniz yerden, bulunduğu yerden düşmeyebilir. Ee, ve bundan dolayı daha ileride e, beklediğiniz yerden değil de işte e, hani yüksek gördüğünüz fiyatın da üstünde almak zorunda kalabilirsiniz. Dolayısıyla paranın hepsiyle değil ama en azından bulunduğu yerden bir kısmını almak gerekir. Yani eğer yükselirse dışarıda kalmamak için e, bu gerekir. Şu anda piyasada Bitcoin'in nerede düzeltme yapacağına dair e, bir tereddüt var. Fakat ben en son uyarı yayınımda demiştim ki e, Amerika Birleşik Devletleri enflasyon verileri kötü geliyor.
Ama yani Amerika on yıllık tahvil faizleri de ani bir yükselme gösterdi. Şimdi piyasa bunu nasıl karşılayacak? Ee, işte bu gerginlikten dolayı düşecek mi? Eğer düşer ise hani bizim her zaman söylediğim gibi kenarda e, teşekkür ederim Süleyman kardeşim. Sana da iyi izlemeler. Ee, her zaman nakit bulundurmak gerektiğinden bahsetmiştik. Ama demiştim ki piyasada müthiş bir iştah var. Büyük bir istek var. Bu istekle bu negatif veriler şu anda çarpışacak. Hangisi galip gelecek bilmiyorum demiştim. İştah galip geldi. Ha bu nereye kadar devam eder? Yani Bitcoin buradan işte elli altı bin dolara gidip oradan da düzeltme yapabilir. altmış bin dolara onun üzerine çıkıp oradan da düzeltme yapabilir. Hatta rekor kırıp oradan da düzeltme yapabilir. Yani bizim düzeltme dediğimiz değerli izleyenler en az hani yüzde onluk bir düşüşten bahsediyoruz. Yani yüzde artık beşi geçtikten sonra altı, yedi, sekiz olduğu zaman bu bir düzeltmedir. Şimdi <laughs> ama bunlar genelde yüzde on civarına dayanır. İşte o zaman e, panik satışları gelir. Bunlar altcoin'lere de sirayet eder. Ama biz bu düzeltmenin nerede yapılacağını bilmiyoruz. Analistlerin efendim farklı tahminleri var. İşin doğrusu onlar da nerede düzeltme yapılacağından emin değiller. Şimdi e, ben bunun biraz daha yukarıda olacağını, yani elli altı bin doların üzerinde olacağını düşünüyorum. Ama bundan da emin değilim. Dolayısıyla eğer Bitcoin yukarıda düzeltme yaparsa e, bizim bu trend olan e, kriptoları daha yukarıdan almak zorunda kalabiliriz. Şimdi bu yapay zeka kriptoları değerli izleyenler, e, bunların başında şimdi e, bu işten gerçekten e, para kazanan, işte bunların işlemci kartlarını üreten, çiplerini üreten, e, çok önemli aparatlarını üreten e, firmalarla bağlantısı olan kriptolar. E, bunlar A G I X, F E T, Render ve W L D. Şimdi yani WorldCoin. Bunlar işin başı. Fakat e, bunun dışında mesela A I var. Bu da ismi hani direkt yapay zeka olduğu için e, bu da güzel gidiyor. M D T var. Bunun da arzına göre fiyatı gerçekten ucuz. O da o yüzden gidiyor. O C M var. Bunun da arzına göre fiyatı ucuz. I C P hem katman bir kriptosu hem e, yapay zeka e, ve üstelik bu da ayın e, yirmi ikisi de e, Coinbase'da listeleneceğine dair bir haber okudum. Eğer doğruysa listelendiği günde ciddi fiyat yapar. E, yani I C P, N E A R ve Polkadot'un listeleneceğine dair bir haber okudum. Şimdi bunun dışında C T X C var. Bunlar Binance'da listeli olanları söylüyorum. G R T var. Bunlar Binance'da listeli olan e, yapay zeka kriptoları. E, burada hani e, unuttuğum da olabilir. E, Binance'a girerseniz orada kategoriler bölümüne geldiğinizde A I yazan yer altındaki liste yapay zeka kriptolarıdır. E, bildiğim kadarıyla N M R de bunlardan bir tanesi. Şimdi e, dolayısıyla hani bu trend şu anda belli oldu ki evet gerçekten çok gidecek. Daha henüz boğa sezonunun başındayız. Eğer boğa sezonu beklendiği gibi olgunlaşırsa hani bunların buradan beş x, on x hatta işte on beş, yirmi, otuz x yapması gayet mümkün. Dolayısıyla bu trene efendime söyleyeyim geç kalmadan binmek gerekir. Yani dediğim gibi en azından e, fiyat yukarıdaysa şimdi iki ihtimal var. Ya bu düşecek ya buradan gidecek. Ya bir daha burayı görmeyecek. Dolayısıyla biz her iki ihtimale karşı da pozisyon almamız gerekiyor. Ee, yani bu konuda indikatörler de eğer arkasında bir rüzgar varsa yanıltabilir. Ee, şimdi daha önceden e, işte indikatörler e, Bitcoin'in işte otuz üç bin beş yüz dolara kadar düşeceğini söylüyordu. Hatta otuz üç bin üç yüz doları bekleyenler vardı. Ama otuz sekiz bin beş yüz elli doların altına düşmedi. Çünkü e, bu spot alım onaylarının e, piyasada nasıl bir değişim getirdiğini insanlar fazla algılayamadılar. Şimdi Çin ve Japon şirketleri de e, onay bekliyorlar. Ayrıca Ethereum'un onayı bekleniyor. Halving var ve en önemlisi faiz indirimleri var. Yani Mart'ta, Nisan'da olmasa da Haziran veya Haziran'dan sonra şu an artmayacağı beklentisi Bitcoin'e on beş bin dolardan elli iki bin küsur dolarlara getirdi. Bir de indirim yapıldığını düşünelim. Dolayısıyla gerçekten hani ben e, baş döndürücü gelişmeler diye bahsetmiştim. Ne oldu? Bitcoin on iki Şubat'taki rakamın da üzerine çıktı. Hakikaten baş döndürücü yerlere geldi. Ben bu başlıkları tesadüfen atmıyorum.
E, şimdi fakat ben izleyicilerimden de biraz gayret e, rica ediyorum. E, dolayısıyla hani e, yayını işte e, izledik. Olmadı bir daha açın. İzlenme sayısı artsın. E, çevremizde, eşimize, dostumuza tavsiye edelim. Hani şu <clears throat> bin aboneyi artık e, bulalım yani. Hani orada e, şey olmasın. Efendime söyleyeyim, çevremize bunun linkini atalım. Bakın bu ismini saydığım e, kriptolar gerçekten ama gerçekten çok şaşırtıcı yerlere de gidebilir. Ha, T T da bunlardan bir tanesi. Şimdi bu arada eğer e, bu Apple şirketi e, Metaverse ile ilgili e, bir aparat çıkarması bekleniyor. Daha önce Metaverse trend olduğunda e, yeterli kalite göremediği için insanlar Metaverse trendten düşmüştü. Eğer Metaverse'ü kalitesini artırırlarsa, yani sanal gerçekliğin kalitesini artırırlarsa Metaverse yeniden trend olur. E, dolayısıyla hani onlar da fiyatları diplerdeyken ufak ufak onlardan da bir miktar elimizde bulundurmak lazım. Şimdi ben e, bunun için e, VANR'ı elimde bulunduruyorum. Çünkü VANR sadece e, bir Metaverse kriptosu değil, aynı zamanda N F T ve aynı zamanda bir katman bir projesi. Yani kendi katmanında eğer birkaç kripto çıkarırsa oradan da rüzgar yakalayabilir. Yani bu gelişmelere bağlı olarak sadece Metaverse'ün trend olmasıyla değil, kendi katmanından dolayı da e, bir rüzgar yakalayabilir. İşte N F T'nin tekrar gündeme gelmesiyle bir rüzgar yakalayabilir. Arzına göre fiyatının düşük olmasından dolayı bir rüzgar yakalayabilir. Zaten sürekli e, hani düştüğü dip fiyat, yani destek fiyatı bir önceki destekten yüksek oluyor. Bu çok önemli. Yani demek ki e, VANR'ın sahipleri pek VANR'ı satmaktan yana değiller. Şimdi dolayısıyla e, ben hani işte trendlerden katman birleri e, ve Metaverse kriptolarını, yani öncelikli olarak e, hani yükselmesini beklediğim kriptoları e, YouTube'un izin verdiği kadar başlığıma yazdım. Bunu değerlendirirken dediğim gibi yani nakit en önemli silahımız. E, dolayısıyla hani tamamen nakiti tüketmeden e, elimizde en az en az ama yüzde otuz nakit bırakacak şekilde alım yapabiliriz. Fiyat yüksek bulanlar işte sermayesinin ama yüzde yirmisiyle olur, ama yüzde otuzuyla olur. E, ben giriş yapmalarında fayda buluyorum. Hayırlı günler, bol kazançlar diliyorum.